Şehrimizin önemli ulaşım projelerinden birisi olan Numune Hastanesi üst geçidi inşaatı hızla devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda bu bölgenin trafik sorununu çözecek ve uzun yıllar hizmet edecek bu güzel eseri şehrimize kazandırmış olacağız. Müteahhit firmanın verdiği bilgilere göre çok hızlı ve düzenli bir çalışma neticesinde çok uzun sürmeden vaktinde yolu hizmete açarak bu sorunu da çözmüş olacağız. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.